Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim yolculuğumuzun 59. durağındayız. Haşr suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Haşr ne demek, ne anlama geliyor? Haşr suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini ikinci ayetinde geçen ve toplanma, bir yere doğru toplu olarak sevk edilme, sürülme gibi anlamlara gelen haşr kelimesinden almıştır. Ayette kastedilen ve sürgüne gönderilenler, kendileriyle yapılan anlaşmayı bozan ve Peygamber Efendimiz'e suikast düzenlemeye kalkışan Nadiroğulları kabilesidir. Bu sebeple sure ismi bazı kaynaklarda Beni Nadir olarak da geçer. Haşr suresi göklerde ve yerde bulunan her şeyin Allah'ı tesbih ettiğini bildiren ayetlerle başlaması sebebiyle Müsebbihat surelerinin ikincisidir. Surenin ismine konu olan ve kendilerinden bahsedilen Nadiroğulları kabilesiyle ilgili olarak Rabbimiz, ehli kitaptan inkar edenleri ilk sürgünde yurtlarından çıkaran odur. Siz onların yurtlarından çıkacaklarına ihtimal vermemiştiniz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyabileceğini sanıyorlardı buyurmuştur. Konuyla ilgili tefsir metinleri incelendiğinde Peygamber Efendimizin hicretinden sonra yerleştiği Medine'ye yakın bir beldede yaşayan Nadiroğulları, Efendimizle birlikte bir tarafsızlık anlaşması yapmıştı. Anlaşmaya Uhud Savaşı'na kadar bağlı kalan bu kabile, daha sonra Mekke'deki müşriklerle birlik olarak anlaşmayı bozmuş, hatta durumu daha da ileriye götürerek Peygamber Efendimiz'i öldürmeye bile kalkışmışlardı. Durum üzerine Efendimiz kendilerini hiç beklemedikleri bir anda kuşatma altına aldı. Ayetlerde de belirtildiği gibi sağlam kalelerine güvenen Nadiroğulları kabilesi, düşmanlık için birlik olduğu Mekkeli müşriklerin kendilerine yardımda bulunacağını düşünmüştü. Kendilerine yardımın ulaşmadığını gören bu kabile, Allah'ın kalplerine korku düşürmesi üzerine yurtlarından çıkmaya razı olarak teslim oldu. Kaynaklarda yer alan bilgilere göre silahları dışındaki eşyalarını almalarına müsaade edilen kabile, 600 deveye yüklerini yükleyerek Hayber, Hire ve Şam tarafına doğru sürgün edilmişti. Ayette geçen Allah onların kalplerine korku düşürdü. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle yıkıyorlardı buyurulmuştur. Konuyla ilgili tefsir kaynakları incelendiğinde Nadiroğulları kabilesinin artık kaçınılmaz olarak yurtlarından çıkacaklarını anladıklarında geride Müslümanlara kalacak olan evlerine ve müştemilatlarına zarar verdikleri bildirilmiş olup akıllarınca müminlerin bu mülklerden faydalanmasının önüne geçmeye çalışmışlardır. Surenin 5. ayetinde herhangi bir hurma ağacını kesmenizde kökleri üzerinde bırakmanız da Allah'ın izniyledir. Bu durum yoldan çıkmış kimselerin burunlarının sürtülmesi içindir buyurulmuştur. Ayette kastedilen hurma ağaçlarının müminlerin kuşatma esnasında kendilerine engel olduğu için kestikleri hurma ağaçlarıdır. Bu ağaçların kesilmesinin zaruret teşkil ettiği için gerçekleştiği belirtilerek durumun gelişigüzel bir şekilde oluşmadığı aktarılmıştır. Ayrıca konu derinlemesine incelendiğinde Rabbimiz göndermiş olduğu bu ayetle kesilen ağaçları bile önemsiz görmemiş, doğanın korunmasına ne kadar önem verdiğini bizlere bir kez daha göstermiştir. Surede Nadiroğulları kabilesinden kalan mal ve arazilerin akıbetlerine de değinilerek Allah'ın onlardan alıp Resulüne fe olarak verdikleri için siz at veya deve koşturmuş değilsiniz buyurulmuştur.
Ayette bahsedilen fey kavramı, gayrimüslimlerden alınan haraç, cizye, ticari mal vergisi ve diğer gelirleri temsil eder. Ayette açıklandığı üzere Nadiroğullarından kalan bu mallar ile ilgili Rabbimiz Hz. Peygamber dışında kimseye bir pay ayırmadığını bildirmiştir. Devam eden ayetlerde ise savaştıktan sonra elde edilen ganimetlerle ilgili taksimin nasıl olması gerektiği açıklanmış olup Allah'ın beldeler halklarından alıp Resulüne fey olarak verdikleri Allah'a, peygambere, yakınlara, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Mülk içinizden sadece zenginler arasında dönüp dolaşan bir servet olmasın diye böyle yapılmıştır. Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi yasaklamışsa ondan kaçının buyurulmuştur. Haşr suresinde Hz. Peygamber ve muhacirlere kucak açan ensarın yaklaşımının övüldüğü bölümlerde böyle kimselerin yardıma muhtaç durumda olmalarına rağmen başkalarını kendilerine tercih ettikleri belirtilmiş olup bu durum İsar kelimesiyle İslami literatürde kendisine yer bulmuştur. Bazen görünen hiçbir şeyin iç yüzünün dışarıya yansıtıldığı gibi olmadığının bildirildiği ayetlerde Allah ve peygamber düşmanlarının kendi arasındaki gerginlik ve çatışma şiddetlidir. Sen onları kendi içlerinde birlik sanırsın. Oysa onların kalpleri dağınıktır buyurulmuştur. Münafıklığın ve şeytanın işbirliği içerisinde birbirine benzer yöntemleri kullanarak çalıştığının açıklandığı ayetlerde münafıkların durumu şeytanın durumu gibidir. Şeytan insana inkar et der. O inkar edince de bilesin ki benim seninle bir ilgim yok. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der buyurulmuş ve her ikisinin de ebedi olarak cehenneme gönderilecekleri bilgisine yer verilmiştir. Hesap gününe işaret edilen ayetlerde ise Rabbimiz, ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının, herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyrularak hayat tarlasının verimli kullanılması gerektiği açıklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'in insan için büyük bir rahmet, aynı zamanda sorumluluk kaynağı olduğuna vurgu yapılan kısımlarda, şayet biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirmiş olsaydık, o dağın Allah korkusundan titreyeceğini ve paramparça olacağını görürdün buyrularak konunun önemi ön plana çıkarılmıştır. Surenin son 3 ayetinin fazileti kapsamında nakledilen hadisler kapsamında Haşr suresinin son 3 ayeti halen müminlerce her sabah ve akşam namazlarından sonra okunula gelmiştir. Bu ayetlerde Rabbimiz en güzel isim ve sıfatların kendisine ait olduğunu bildirmiştir. Ayette geçen bu isim ve sıfatlara baktığımızda her şeyin mutlak sahibi olduğu anlamına gelen Melik ismi, her türlü eksiklikten uzak olduğuna değinilen Kuddüs ismi, esenliğin kaynağı olduğu için Selam ismi, kendisine güvenenleri korkudan emin kıldığı için Mümin ismi, görüp gözeten yönetici konumunda olduğu için Müheymin ismi, üstün ve yenilmez bir güce sahip olduğu için Aziz ismi, hükmüne karşı direniş gösterilemediği için Cebbar ismi, büyüklükte eşi benzeri olmadığı için Mütekebbir ismi, her şeyi istediği gibi yarattığı için Halik ismi, yarattığı şeyleri daha öncesinden bir örneği olmadan yarattığı için Bari ismi, yarattıklarını en güzel şekilde biçim ve şekil verdiği için Musavvir ismi, bütün iş ve buyrukları yerli yerince olması sebebiyle Hakim isminin geçtiği görülür. Sure tıpkı ilk ayetinde olduğu gibi son ayetiyle de göklerde ve yerde bulunanın Allah'ı tesbih ettiğini bildiren ayetlerle son bulur.
Benim için Haşr suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayetler surenin 23 ve 24. ayetleriydi arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.